2012 yılında kendi isteğiyle 98'de ise Türk Dil Kurumu Yürütme Kurulu 1989 yılında Çukurova Üniversitesi emekli oldu. Halen Hacettepe Üniversitesi'nde.
Dicle Üniversitemizde bu etkinlik dolayısıyla bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Açılışta da belirtildi, Türk sözlükçülüğünün bir tarihçesini sizlere sunmaya çalışacağız. Benim konum Türkçe sözlüğe kadar olacak. Yaklaşık 1000 yıllık bir dönemi size anlatmaya çalışacağım. Benden sonra Sayın Argun Şah, Türkçe Sözlüğün, Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı Türkçe Sözlüğü sizlere anlatacak. Evet, şöyle bir sunu hazırladım. Burada görüyorsunuz 5 kişi var. Bunları tanıyor musunuz? Önce öyle başlayalım. Solda tabii Kaşgarlı Mahmut, ilk
Cumhuriyet'le beraber bir Türkçe sözlük yayımlama işi gündeme gelmişti ama bir iki örnekte oldu. Bahattin Töve'nin ve Raif Kestel'in sözlükleri var. Arap harfli 1924 ve 27'de çıkmış. Fakat bunların hiçbirisi bizim beklediğimiz sözlük değildi. Dil Kurumu'nda da daha Atatürk döneminde Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nun görevlerini sıralarken el yazısıyla yazdığı bir taslak planda da bir Türkçe sözlük yapılması ve bu sözlüğün Dil Kurumu tarafından yapılması gündeme gelmişti. Fakat bu çok gecikti. Neden gecikti? 1930'lu yıllarda arkadaşlar bizde gerçekten de akademik anlamda Türk diliyle uğraşacak ve Türk dilinin sözlüğünü yapacak insan sayısı yok denecek kadar azdı.